Gel. Aslan. Oğlum. Aslan. Gel. Gel. Oğlum gel. Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Aslanı bıraktım şöyle biraz gezsin dolaşsın. Aslan da aslan oldu ama ha. Daha 15-16 aylık. Bunu 3 yaşında düşünemiyorum. Tosun gibi olur. Derler yani Anadolu'da bir aslan gördüm. Gel aslan. Gel oğlum. Haydi haydi. Gel. Haydi. Gel. Aslan. Haydi haydi. Bugün arkadaşlar yok, hayret ya. Ormandan bir aslan çıkıyor arkadaşlar. Ay maşallah. Gel. Eşinmeye başladı. Vah, vah, vah. <laughs> Yürü. Benimle oynamak istiyorsun ama oğlum hava bozuk yani. Haydi, haydi. Ay maşallah, maşallah. Adam yakışıklı. Adam klas oldu, klas. Bir hastalık geçirdi, bir iğne miğne yaptırdık. Kendini toparlamaya başladı yavaş yavaş. Dur oğlum. Haydi, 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 haydi oğlum. Haydi. <laughs> Dur, üzerimize gitme. Üzerim, arkadaş. Sen oynamak istiyorsun ama ben üzerimize gideyim oğlum. Bugün işteyiz.
Gözleri rahatsızladı biraz ya. Aslan. Aslan. Arkadaşlar 86-87 santim şu an bu köpek. Daha 15-16 aylık, 17 aylık bilemedi. Yani bu köpek 90'ı bulur. Aslan Bey. Bunu şimdi bir de özel bakıma alacağım Allah nasip ederse. Git. O zaman görsen bunu. Nereye oğlum gel. Aslan gel. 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 Haydi. Aşağı gitmek istiyor ama dur bakayım ben de gideyim onunla biraz. Nereye gidecek? Haydi. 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 Gel. Sinirlendi gidiyor adam.